Merhaba arkadaşlar. Çok uzun bir süreden sonra yine <laughs> sizlerle birlikteyiz. Bugün nereye gidiyoruz? Ahmet Beyliğe.
Klaros.
Klaros.
Çok çok önemli bir kehanet merkezi. Antik çağın üçüncüsü. Birincisi zaten Delphi, Yunanistan'da. İkincisi Didim. Bizim Didim zaten biliyorsunuz. Üçüncüsü de Klaros. Bir şehir değil orası. Tapınakların olduğu yer. Dediğim gibi bir kehanet bilicilik merkezi. Antik pagan inancı zamanında tabii ki. Onunla ilgili güzel kalıntılar var. Çok güzel bilgiler var. Bu bilgileri size aktaracağız.
Yine merhaba. <laughs> Hep merhaba.
Hep merhaba. Ya bizim ne zaman ne yapacağımız hiç belli olmuyor. Şimdi zaten anlatımlarda bahsedecektim size. İonya bölgesinde 12 tane kent var. Burası da İonya bölgesi diye geçiyor. Biz Klaros'a giderken gel dedik hadi bir dalalım bakalım. Nereye dalalım? Kolofon'a. Şimdi Kolofon antik kenti açık söyleyeyim daha öyle hiç gitmediğimiz bir yer. Bir yandan yolunu bulmaya çalışıyoruz. Yol ayrımından itibaren 4 kilometre diyor. Neyle karşılaşacağımızı da bilmiyoruz. Bakalım. Hadi gel bakalım.
Güzel olacak bence. Görüşürüz.
Gidelim bakalım. Vallahi Kolofon'a diye başladık işte. Çıkıyoruz bir rampa. Yol bitti yalnız, bakar mısınız arabamız nerede? <laughs> Yol bitti. Direkt biz Kolofon'a gidiyoruz diye geldik. Doğruymuş, burasıymış. Evde insanımız bir gördü. Tabii biz hemen durduk, dedik ki çayınız var mı? Ne diyelim? Rampaya bak. Amanın.
Şu an zirveye yürüyoruz, zirveye.
Şöyle rampayı göstereceğim de. Nereden dönüyor, nasıl gösteriyorum ben de bilmiyorum.
Döndüremiyorsun, kapatıyorsun.
Ha öyle mi?
Üçüncü videolar için.
Hay Allah.
Ya şu manzarayı görmeleri lazım. Ay.
Aa bu da manzarası. Ay. Sorduk aşağıdakilere 10-15 dakika yürüyeceksiniz dediler. Feride Hanım ne diyorsunuz?
Yürüyeceğiz herhalde, bilmiyorum.
Bak bakayım. Bitti, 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 bitti.
Ya işin hatırladım.
Yavaş yavaş gidiyoruz. Acelemiz yok. Kılavuz kitabımız da yanımızda. Bu arada Feride Hanım, kılavuz kitabımızı söyler misiniz lütfen?
Devrim Erşen'in Türkiye'nin antik kentleri. Ege olan bilgi.
Evet, rehberler için ve gezginler için gerçekten güzel bir kaynak.
Tekrar söyleyeyim, Devrim Erşen. Türkiye'nin antik kentleri.
Hadi bakalım devam ediyoruz yukarıya doğru. Kolofon macerasıyla başlayalım dedik. O Kolofonu var ya, Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ya yukarı çıktık, dağa bayır tırmandık, bütün dağı tavaf ettik, bütün dağın etrafını gezdik. Arkadaş bir şeyler gezelim, görelim yani bir kalıntılar falan filan hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. En son iki tane duvar bulduk. Ha dedik yaklaştık bir şeyler göreceğiz. Çünkü neden şimdi internetten bakıyoruz. Bazı resimler gözüküyor. Onu söyledim ben Feriha'ya, dedim ki Feriha burası sanki Kolofon değil Klaros gibi. Burası Klaros biliyorum falan ama öyle bir anlatıyorlar ki yok hamam kalıntısı da yok bilmem ne caddesi de yok stoa falan. Ya yok ama yok. İki duvar. Bütün her tarafı tavaf ettik. Ne gördük?
İki tane duvar.
İki tane duvar. Resimlerini zaten göreceksiniz biraz sonra. Hatta
Onu da kazmasalarmış yani, çıkmasaymış keşke.
şimdi evet resimleri gördünüz değil mi? İki tane duvar. Ve aşağı indik ondan sonra. Orada dedi ki hani ev sahibi falan var diye. Ev sahibi ne dedi?
Yok be abi be abi. <laughs>
<laughs> Adam dedi ki ya burada iki tane şey var.
Ne hamamı be ya dedi.
İki tane duvar var.
Çocuk.
Önce dedik ki hani burada bir şey yok. Bütün dağı gezdik falan filan dedik. O da dedi ki ya dedi yok ilk önce şey dedi.
Abi zaten dedi.
Hani arkada büyük ağaç var ya uzun ağaç. Onun da 10 metre arkası. Dedim hacı ne 10 metre arkası? Bütün etrafını dolaştık. Ne 10 metresi? Parsel parsel.
İki duvar dedik biz.
İki tane duvar.
He o zaten dedi.
Zaten dedi iki tane duvar var. Başka ne var ki dedi.
Dedim hamam falan varmış. Yok be ya dedi, ne hamam be ya dedi.
Ne aman be ya dedi. Adam beya meya diye konuşuyordu. Trakyalı galiba. Kucağında bebek saçlar sarı galiba oralıydı. Nasıl sallıyor çocuğu?
<laughs> Neyse efendim, velhasıl kelam.
Geldik Klaros'a.
Klaros'a geldik.
Klaros bir şehir değil.
Klaros şehir değil.
Geçerken göreceksiniz bir ön videonun başına doğru bilicilik merkezi olarak geçiyor burası. Kehanet üzerine sanırım.
Tabii tabii, kehanet üzerine.
Bilicilik merkeziymiş Türkçeleştirirsek.
Şimdi bakın, şöyle söyleyelim. Kızılderililer, şamanlar, çok daha öncesi ilkel toplumlar. Hani bakıldığı zaman her zaman bir falcılık, büyücülük muhabbeti vardır her zamana. Mutlaka geleceği öğrenmek, mutlaka geleceği öğrenmek, bir kehanet. Şöyle olacak, böyle olacak falandır filandır bilmem ne.
Merak. Doğası gereği insanın merak.
Yani insan hep bunu merak etmiş. Her zaman ne olacak, ne bitecek diye. Ondan sonra ne olmuş? Paganizm. Yani bu çok tanrı, Yunan mitolojisi, Roma mitolojisi, çok tanrılı din falan filan derken onlar da kehanet olayı devam etmiş ve kahin tanrı olarak da Apollon seçilmiş.
Apollo.
Apollon.
Apollo.
Şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim. Biraz ilginç olacak ama kahin değişik olmalı. Kahin biraz farklı olmalı. Kahin normal insanlar gibi olmamalı. Ya epilepsi krizi geçiren insanları içine tanrı girdi diyerekten kahin elde yapmışlar. Onu kahin demişler. Nereden bilecekler epilepsinin ne olduğunu? Ya sonuç itibariyle hani bu tarz böyle değişik şeyler. Mesela ne oluyor? Bazı otlardan, bazı maddelerden fayda görüyor. İnsan bu dünyadan, bu ruhtan ayrılıyor, başka bir ruha giriyor ve orada kehanetlerde bulunuyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Bakın bir örnek vereyim.
Güya.
Bir örnek vereyim. Krezus, Karun.
Evet.
Gidiyor Yunanistan'da bir kehanet merkezine ve Apollon tapınağına. Apollon tapınağı rahibi diyor ki nedir öğrenmek istediğin? O da cevap veriyor. Perslere savaş açarsam ne olur diyor. Ne olacak diyor. Kahine cevap verebiliyor musunuz? Diyor ki eğer Perslere savaş açarsan çok büyük bir krallık yıkılacak. Ne anladınız şimdi bundan? Mesela Ferah sen ne anladın bundan?
Çok büyük bir krallık yıkılacak.
Çok büyük bir krallık yıkılacak diyor. Şimdi sen düşün. Karun'sun.
Kendin gidiyorsun, kendin soruyorsun, kendi krallığın yıkılacakmış gibi mi arzularsın ya da neye inanmak istiyorsan o ya da Persleri yıkacaksın.
İşte zaten Karun'da ya da Krezüs'te çok büyük krallık yıkılacak deyince zannediyor ki kahin onu pohpohluyor da Persleri yıkacak.
İki taraflı. Persleri yıkacak.
Aslında yıkılan krallık kendi krallığı. Tamamıyla üstü yuvarlak cümleler kullanaraktan bazı şeyleri söylüyorlar.
Tabii yani savaşın iki tane sonucu vardır. Yani ya biri kazanır ya biri kazanır. Çünkü savaşlarda beraberlik olmaz. Biri mutlaka kazanır. Aslında savaşlarda kazanan yoktur. Herkes kaybeder de galip gelen bir taraf vardır. Şimdi bunu bilmek için kahin olmaya gerek yok ama o dönemlerde insanlar bunları duymaya ihtiyaç duymuşlar. Benim anladığım kadarıyla.
Mesela Efes'te ne diyoruz?
Şu anda da öyle aslında değil mi? Arkadaşlar gidip bir Alsancak'ta bir kafede oturup bir kahve içip fal baktırdığınızda adam sizin gözünüzün içine bakıp birazcık insan psikolojisinden anlıyorsa duymak istediğin şeyleri söylüyor.
Sana bir yol görünüyor.
Yani genç bir kızsan erkek arkadaştan bahsediyor.
Memleket
Evli olduğunu eğer az biraz çözdüyse çoluğundan çomalağından bahsediyor falan filan yani.
bir tek beni bilemediler. Hep kısmet kısmet diyorlar.
Hiç inanmadığım şeyler onlar benim.
Habire torototo.
Yani Bir de geleceği bilmek iyi bir şey olsaydı insan bunu bilirdi.
<laughs>
Yani doğası gereği bilirdi.
O yüzden carpe diem diyorum.
Tabii ki de canım, yani düşünsenize öleceğiniz günü bilerek yaşamak nasıl bir duygudur? Ya da başınıza bir şey geleceğini bilerek yaşamak.
Neyse, Klaros'ta devam edelim biz.
Hoş bir şey değil.
Şimdi Klaros dediğimiz gibi bir şehir değil ama bir şehire ait aslında. Nedir? Hangi şehire ait? Burası Kolofon'a ait maalesef.
Yani
Örnek vereyim ben size. Mesela Didim, buranın daha büyüğü, daha önemlisi. Didim mesela Milet'e aitti. Ya da Apollon Smintheus, Troas'a aitti. Çanakkale'deki Troas'a aitti.
Asklepion Bergama'ya var artık.
Yani bakıldığın zaman böyle kehanet merkezleri şehirlere ait oluyor.
Ha,
Fakat şehirlerden daha uzak. Hani anlaşıldığı kadarıyla Apollon'un diğer tanrılardan biraz daha dışarıda olmasını, daha ayrı bir yerde olmasını, çok da böyle mıç mıç olmamasını istemişler ki Apollo adına tapınaklar inşa ederek o yerlere, şehirlere biraz daha mesafeli, 10-15 kilometre arası değişen mesafelere göre kehanet merkezleri yapmaya karar vermişler. Şimdi Apollon tapınağı asla yalnız olmaz bu arada. Mutlaka mutlaka yanında kehanet merkezlerinde ikiz kardeşi olan Artemis'e ait bir tapınakta inşa ediyoruz.
Artemis tapınakları.
Her ikisi de okçudur. Her ikisi de avcıdır. Hatta çok güzel hikayeler var. Manisa Niobe'de anlatacağım bunu. Apollon ve Artemis'in başından geçen hikaye, ikisinin oklarını nasıl kullandığına dair. Ama şimdi biraz sizi bu kalıntılarla baş başa bırakacağım. Gittiğimiz noktalarla ilgili aktarımlarda da bulunacağım. Tamam mı? Hadi bakalım, takibe devam.
Tam öğle saati. Güneş tam tepede. Hava sıcak. Ve işte güneş saati. Gençler, bu güneş saati replika, kopya bu arada. Orijinali nerede onu da söyleyeyim. Fuarda, Tarih Sanat Müzesi'nde. Girer girmez bahçeye üç ayrı zaten. Sol taraf değerli eşyalar, sağ taraf heykeller, karşı taraf çanak çömlekler. İşte o avlunun tam ortasında bir güneş saati vardı. İşte o güneş saati buradan gitme. Klaros'tan gitme. Burada tapınak bakın çok güzel gözüküyor. Arka tarafta bir ayakta duran heykelleri görüyorsunuz değil mi? İşte o heykeller de Apollo'nun, Artemis'in ve annesi Leto'nun, anne Leto'nun heykelleri. Oraya yakından gideceğiz.
Birazdan göreceğiz.
Arkeopark'a gittiğimizde göreceğiz. Tapınakla ilgili şunu söyleyeceğim. İlginçtir. İonya döneminde yapılan Dor nizamındaki tek tapınak diyebiliriz. 6 çarpı 15 sütunlu.
Sütunları hayal etmek istiyorum. Çok geniş, çapları çok büyük şeyler var, kalıntılar var.
Nizam, yani gövde olarak bakıldığı zaman aslında İyon tarzı. Başlıkları bunun Dormuş, tapınak tarzı da Dormuş. Bu ilginç. Gerçekten ilginç. Çünkü İyon zamanında Dor tarzında yapmak nasıl bilemiyorum. Gerçi şeyde de öyle. Ne onun ismi? Asos'ta. Asos'taki de Dor tarzında tapınak. Ama orası İonya değil. Başka bir isim <laughs> olarak geçtiği için İonya'da Dor tarzında tapınak bilemedim. Ay ay ay. Gelin bakalım, gelin bakalım, panolara bakalım. Gelin, gel, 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 gel.
Güneş saati.
Gel, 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 gel.
Şöyle meridyenleri falan çizmişler. Paraleller, meridyenler çizilmiş.
Burada anlatılıyor.
Kaydı restorasyon çalışmaları. Panolar çok güzel. Panolar yoktu buraya. Sonradan konmuş bunların hepsi. İşte bu bizim fuardaki. Dedim ya. Fuardaki bu orijinal. İzmit bulunan orijinal güneş saati. Gördüğünüz gibi bizde yalan yok. Ne diyorsak <laughs> gerçeklik payı var. Şu bölge, evet. Bundan bahsetmek istiyorum size. Hiçbir tapınakta ortaya çıkartılamamış şimdiye kadar. Sadece tapınakta ortaya çıkartılmış bir şeydir bu. Hekatomb deniyor buna. Hekatomb nedir biliyor musunuz? Boğaların bağlandığı yer ama 100 boğanın bağlandığı yer. Yani şuraya 100 tane boğayı bağlıyorlarmış. Neden? Dedik ya, boğa ya da koç olacak. İlla ki onların kanı bir kapta biriktilecek, ona bakılacak diye. Bu kadar tapınak bulundu Anadolu'da ama hekatomb olan, yani boğaların bağlandığı tek yer burada. Klaros'ta ortaya çıkmış. İşin güzel kısmı da o zaten. Biraz daha orijinal kılıyor.
Diğerlerinde bulunamamış mı yoksa olmadığı mı düşünülüyor?
Bulunamamış. Hayır, mutlaka vardır. Mutlaka vardır. Hayvanların bağlandığı yer.
Sağlam kalmamış.
Ya belki parçalanmıştır, birleştirip de ona hekatomb olabileceği akıllarına gelmiş. Bilemiyorum. Yani bazı şeylerin ortaya çıkması lazım bir şeyin ne olduğunu anlamak için.
Bunun hekatomp olduğunu yazıtlardan biliyoruz, öyle mi?
Şekil ve yazıt.
Tamam.
Şekil ve yazıt. Çok fazla tablet bulunuyor bunlarla alakalı. Tabletler, yazıtlar bulunuyor. Bunlar hep zaten şeyde, müzelere saklanıyor ki müzelerde bu arada genelde onlar sergilenmiyor, onu da söyleyeyim.
Zaten <laughs> şurada bir şeyler var şeylerin üzerinde.
Evet.
Bakmak istiyorum ama basmak da istemiyorum üzerlerine.
Üstüne çıkmadan burası buradan çok yakın görülebiliyor. Süs onlar, dekor.
Dekoruna bakacağım zaten.
Dekor. Yılan gövdesi şeklinde.
Yılan değil mi?
Yılan.
Ortadaki de sanki göz gibi ama değil.
Ya yılanı hep kullanıyorlar. Yani genelde sağlıkla alakalı bir şeydir.
Şifa.
Şifa. Ama bunun dışında ne bileyim, hani güçle alakalı olabilir, gizemle ilgili alakalı olabilir. Çok net bir şey söyleyemiyorum ama yılan figürü çok kullanılan bir figür. Onu belirtmekte fayda var.
Evet.
Şöyle dolaşalım bir etrafına doğru bakalım. Tapınağın arka kısmına bir geçelim. Hadi gelin bakalım. Gel.
Yukarıda bir arkadaş oturuyor, görüyor musunuz mu? Bir tane minik kuş.
Balıkçıl sanırım o.
Oturduğu yeri de iyi biliyor. Sextus Apuleius. Kendisi İmparator Augustus'un yeğeni, yani kız kardeşinin oğlu. Octavia, kız kardeşinin ismi, yani annesi ismi Octavia. Onun onuruna dikilmiş olan bir sütun bu. Apollo Tapınağı'nın hemen önünde, kutsal yolda. Ya bu kutsal yol, bu hakikaten kutsal yol. Maalesef özellikle son zamanlarda hep böyle su altında. Ne zaman gelsem burada bir su birikinti olayı oluyor. Çünkü neden? Burada yeraltı kaynakları var. Ve bazı noktalarda çıkış buluyorlar, kendine tüneller oluşturuyorlar. Ve beraberinde maalesef bu dolgu oluyor. Hani yağmurla çamurla alakası yok hiçbir şekilde. Tamamıyla bu yeraltı suları. O yüzden de bu kutsal yolu net olarak gösteriyor. Fakat burada ciddi çalışma olmuş. Bu arada kutsal yolun devamında tam böyle tapınakla birleştiği yeri dikilmiş olduğunu farkındaysanız. 4 ayrı tamburdan oluşuyor. Bakın 1, üstünde zaten onur yazıtı var. 2, 3, 4. Yalnız bunun tepesinde Korint başlığı olacaktı bir tane. Korint başlığını maalesef göremiyorum.
Muhtemelen müzelerden birindedir. Yani ya Efes Müzesi'nde Selçuk'ta ya da İzmir Kültür Parkı, Tarih Sanat Müzesi'nde.
Olabilir ama tarih sanatta olabilir. Şöyle bir şey, üstteki tambur, dördüncü tambur kayıptı. Bu arada 3 tamburdu bu. 1, 2 ve 3 şeklinde çizgilerden anlaşılıyor zaten.
Hı hı.
Dördüncü kayıptı, o da sonradan bulundu, buraya kondu. Ve Apollon Tapınağı tamamıyla iyonik tarzda sütunlardan çevrilmiş, oluşturulmuş bir yapı Apollon Tapınağı. Bu arada bu tapınakla alakalı çok çok özel bir şey var. Onu hemen size biraz sonra göstereceğim. Biraz uzakta kaldı. Ondan evvel şunu söyleyeyim. Malzeme tamamıyla mermerden. Bakıldığı zaman aslında Apollon olayı çok eski bir inanç. Yani Yunan mitolojisinden bahsediyoruz. Çok çok eski bir inanç. Ve milattan önce 6. yok pardon hatta 7. yüzyıllardan itibaren bu inanç var. Şöyle söyleyeyim, Didim Tapınağı mesela, Didim Apollon Tapınağı milattan önce 8. yüzyılda tarihleniyor ilk başlangıcı. Burası da milattan önce 7. yüzyılda tarihleniyor ilk başlangıcı. Fakat hani her ilerleyen dönemde mutlaka farklı şeyler ortaya çıkıyor. Ne gibi? Restorasyonlar. Ondan sonra uygarlıklardan bahsediyorum. Restorasyonlar, eklemeler, değişiklikler. Kült merkezi olduğu için her ufak değişiklik mutlaka burada yansıyor. Kült merkezi, inanç merkezi olduğu için yapılan her değişiklik mutlaka yansıyor. Burada en son Roma döneminde, İmparator Augustus döneminde bu Sextus Apuleius'un kendisi Asya Prokonsülü olduktan sonra onurlandırma yazıtı sütunun dikilmesiyle birlikte diğer başka yapılar da, diğer sütunlar da buraya ekleniyor. Bununla birlikte mermerden bazı bölümler ekleniyor ve tapınak son halini alıyor. Bunları nereden biliyoruz? Burada tabii kazılarla ortaya çıkartılan yazıtlardan ortaya çıkartıyoruz. Kutsal yol direkt bağlanıyor Apollon Tapınağı'na. Apollon tapınakları kehanet merkezleri olduğu için buraya ne yapılıyor? Mutlaka bir boğa ya da koç. Onlardan veriliyor. Boğa ya da koç.
Evet. Yine sular altında maalesef. Ama dediğim gibi yeraltı sularından dolayı, yoksa bunun altına naos kısmı ve getirilen hediyelerin kabul edildiği yerler hep bunun alt kısmı. Şu anda tam tapınağın göbeğindeyiz artık. Kehanette bulunabilir birileri bize. Göbek of Temple. Bu arada Feriha Hanım gördüğünüz gibi anı ölümsüzleştiriyor. Görüyorsunuz kemerler ve heykellere doğru geçiş yapıyoruz. Heykeller Apollon, Artemis ve Leto. Bu arada Leto, Apollon'un ve Artemis'in annesi. Onu da söyleyelim. Dolayısıyla şu kanalları şöyle göstermek istiyorum size.
Kurban.
Zeus'un eşi de diyebiliriz. Ama resmi nikahlı karısı kim derseniz elbette ki baş belası Hera.
Hera.
Evliliğin tanrıçası diye geçer. <laughs> Felakettir.
Her şey çok büyük burada yine. Sütunlar, başlıklar, heykeller. Ciddi büyük. Şöyle gösterelim. Bir saniye lütfen. Bu sadece gövde kısmı arkadaşlar.
Heykele bak.
Orantılar.
Şöyle az daha yakınlaştırayım, daha iyi orantılasın izleyicilerimiz bizim. Yani mübarek bir tane göğsü neredeyse senin boyun kadar. Oy. Parçalar.
Evet.
This is a bacak.
Wow. Yani şu da bir diz kapağı, şu da bir diz kapağı.
Yani bir şöyle söyleyeyim, oranlama yapılacak olursa yaklaşık bir 4 misli falan daha uzun, hemen hemen 6-7 metre, 7 metre yüksekliğinde falan bir şey bu. Heykel bu. O bacağa göre. Vay anasını sayın seyirciler. Hakikaten oldukça büyük gördüğünüz gibi. Ama öyle olmak zorunda. Azamet. Büyüklük, gösteriş. Ne kadar büyük olursa o kadar gösterişli. Roma mimarisinde özellikle bu olay çok ön planda. Büyük olma olayı.
İşte burada 3 tane heykel var. Aslında ayakta duranlar Artemis ve Leto. Oturan ise her ikisinin aslında daha da büyük figürde yapılmış olan Apollo. Ayağa bakar mısınız arkadaşlar?
Ya kusura bakmayın da ayak parmağını al.
Artemis ve Leto ayaktayken Apollo otururken oranlara bakar mısınız? Apollo'nun aslında diğerlerinden belki de iki misli daha büyük olduğunu hesaplayabiliriz.
Başka bir şey söyleyeceğim. Gösterdin değil mi ayakkabıyı ve ayağının detayın, sanatın güzelliği.
Göstereyim. Sandalet.
Ya şuraya bakar mısın?
Bir daha yakınlaştıralım.
Ve bu normal bildiğimiz taş ya. Taşa yapılmış yani, mermer de değil. Değil mi?
Muazzam. Gerçekten muazzam.
Şunun altına daha düzgün bir destek yapılabilirmiş mesela.
<laughs> Halis Mulis Türk işi. <laughs> Evet, Arkeopark'a geçelim bakalım hadi. Buradaki kazılarda ortaya çıkartılmış olan heykellerden bir tanesi. Arkeopark'tayız şu anda yine Klaros içinde. Buna Kuros deniyor. Arkaik dönem. Daha çok geometrik döneme doğru düşünmek daha doğru olacak. Neden? Çünkü genelde 90-180 derece kullanılmış açı olarak. Bakın şöyle omuzdan aşağı iniş, dirsekten 90 derece, ayakta duran heykel. Yani bunların hepsi arkaik dönem, geometrik dönem, o dönemlere ait. Yani dediğim zaman 2900-2800 yıllık heykellerden bahsediyoruz. Tabii şöyle baktığımızda kadın başı Roma dönemi, milattan sonra 3. yüzyıl. Aradaki sanat farkına bakarsanız saç detayları olsun, gözler burun olsun oldukça farklı.
O zaman bile güzelmiş ya.
Bu arada tapınağın çok güzel bir maketi var burada.
Onun üzerinde bir yazı var.
Geleceğim ama önce şu maketi bir göstereyim. İşte size bahsettiğimiz Hekatom dediğimiz alan, boğaların bağlandığı yer, sunak. Çok güzel, gerçekten çok güzel bir maket. Çok aydınlatıcı bir maket. Evet. İşte şurası boğaların bağlandığı, tapınağın önündeki yer, bağlandığı yer. Burası da sunak.
Bu da bir kopya ama önemli bir kopya. Yine orijinali Tarih Sanat Müzesi'nde. Kimdir vatandaş? İlyada desem, Odysseia desem, Homeros.
Homeros.
Kendisi hani Yunanlı ama İzmir doğumlu ve M.Ö. 750-700 yıllar arasında yaşamış olan birisi. İlyada ve Odysseia isimli iki tane eseri var. Bunlar yapma destan diye geçer. İlyada isimli eserinde 10 yıl süren Truva Savaşı'nı anlatır. Odysseia ise bu savaşa katılmış İthake Kralı Odysseus'un 15 yıl boyunca denizlerde başından geçenleri ve sonra eve dönüşünü anlatır. Oturan Homeros heykeli burada yine bulunmuş. Demek ki kehanet bilicilik merkezi dışında bazı mitolojik öğelere de ağırlık verildiği için Homeros da bu öğeleri en iyi kullanan yazar demeyeceğim çünkü kendisi yazmış, arkadaşını yazdırmış, tek tek söylemiş, arkadaşı yazmış. Gözleri kördü bu arada, onu da söyleyeyim. O yüzden arkadaşı yazıyor. Öyle birisi olduğu için, mitolojik öğeleri sonuna kadar kullanan birisi olduğu için burada oldukça önem görmüş olan birisi diye tahmin edebiliriz ki Homeros'un bir heykeli de burada ortaya çıkmış. Bu arada gerçek adını da söyleyeyim. Bunu herkes bilmez. Yazın bir kenara. Melesigenes. Yani Meles'in oğlu. Çünkü annesi Homeros'u Meles, İzmir'de Meles Nehri'nin hemen yanı başında doğurmuş. O yüzden Meles'in oğlu anlamına gelen Melesigenes ismini vermiş Homeros'a.